Sevgili seyirciler, haftanın ilk Her Şey Hakkındası, on üç Şubat Pazartesi Her Şey Hakkındası. E, iki değerli konuğumuzla programın sonuna geldik. Son dört dakikam, iyi değerlendirmeye çalışacağım ama keşke başta açsaydım bu konuyu. Ünal Tanık'ın e, e, grip şeyini anti, antikoru bulduk aslında.
Dolu oldu.
<laughs> e, yeni ticaret kanunu, çek yasası ve arkasından da bütün şirketlerin e, bütün kasalarını da gösterecek şekilde web sayfası kurması. Ertan Acar'da kalmıştı söz.
Şimdi top verilerine baktığım zaman Türkiye'de bir buçuk milyon sermaye şirketi var. Ve yasa diyor ki sermaye şirketlerinin hepsinin artık bir tane web sitesi olmak zorunda ve bu web sitesinde bütün aktif pasiflerini, ortaklarının bütün mal varlıklarını yayınlamak zorunda. Bakıyorsunuz Türkiye'de mevcut web sitesi olan şirket sayısı yüz otuz binler düzeyinde. Yani on katı sayıda şirket web sitesi açacak bir Temmuz'a kadar. Açmazsa korkunç kanun cezaları var. Şimdi Ünal Bey onlara değinecek ama ben çok kısa sosyal medyada şirketler nasıl olmalıya çok basit değinmek istiyorum. Ee, Facebook'ta X şirketi olarak veya Y şirketi olarak siz e, hayran sayfaları, beğeni, e, insanların beğenecekleri sayfalar açabilirsiniz. Bunlar sizin satışlarınızı etkilemiyor.
Hı hı.
Artık katma değer yaratmıyor. Bir de artık şeyler türedi şimdi. E, patates üyeler bulan kişiler. Yani o kadar çok kişi yazdıkları programlarla sizin açtığınız sayfayı beğendirtiyorlar ve üye yapıyorlar ki kişiler kendileri bile bilmiyor sizin sayfanızı. Burada
Ha ben neyi beğendiğimi bilmeden beğenmişim yani.
beğenmiş oluyorsunuz. Burada önemli olan şey şu. Şirketler iletişimini yönetirken sosyal medyayı da bir strateji dahilinde yönetmeleri lazım. Mesela dünyada Ford gibi, Dell gibi firmalar artık bunun için üst düzey yöneticiler atamaya başladılar.
Türkiye'de ama burada e, büyük bir eksiklik ve boşluk var değil mi? Size yani çok sayıda insanın başvurup burada konuştuklarımızı kendi şirketinin geleceği açısından konuşması gerekiyor sizinle, değil mi?
Kesinlikle. Çok son bir cümlede şunu ekleyeyim. İnternet ortamı mal pazarlamak için veya e, dijital medya mal pazarlamak veya ürün pazarlamak için kullanılacak bir iletişim alanı olarak e, bakılmamalı. Orada birazcık kurumlar kendi itibarlarını, e, marka değerlerini korumak için var olmamalı.
Yani işte Rota Haber neden daha çok tıklanma için başka şeylere tevessül etmiyor? Haberci konumunu saklıyor, koruyor bunun için. E, siz e, aynı zamanda ekonomi gazeteciliğinin de duayen isimlerinden birisiniz.
Dijital, son cümle, dijital dünya e, şöyle bir yer, e, kurumlar e, iyi şeylerle var olmuyorlar.
Son iki dakika olduğu için.
Böyle de bir kötü yönü var. Övgü yoktur ama her türlü yergi vardır. O yüzden sosyal medyayı ciddiye almak ama her şeyine de inanıp oraya göre de strateji geliştirmek lazım.
E, evet.
Evet, Ticaret Kanunu deyip hızla gireyim. Ticaret Kanunu'nu incelediğinizde, ben hepsini incelemedim ama birkaç noktası var, onların üzerinde çalışıyorum. İşte esas itibariyle hakikaten bugüne kadar hazırlanmış, Türkiye'nin ihtiyaçlarını farklı bir noktaya taşıyan, daha iyileştirme anlamında ciddi bir aşama kaydedecek olan bir yasa bu. Ama birkaç tane madde var ki Bu sektörden, yani iş dünyasından insanları silecek, insanları perişan edecek, ocakları söndürecek maddeler var.
Bir tanesi işte bu kasalarının gözükmek zorunda olması web'de.
Bir tanesi, evet, yani siz, benim sizden alacağım var.
Hı hı.
Ya siz de Ünal Bey diyorsunuz işte ben e, şu an elim müsait değil.
Hı hı. Beni idare et.
Önümüzdeki ay, bir iki ay beni idare et diyorsun. Ben tak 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 gireceğim. Cihat Bey'in şu an, evet göreceğim ki orada, halbuki kasanda nakit durumunu iyi, şu iyi, gayet Cihat Bey ne oluyor diye yakışacağım yap.
Cihat'ın şu anda eli müsait değil. Bitirdin beni baba. <laughs>
Bu ocakları söndürecek. Yani biz böyle, birincisi bu, unutmayın.
Bir de bizim yani
İkincisi de şu. Şimdi burada siz insanlar, Anadolu'da insanlar şirketlerini elin cebi gibi görür. Yani siz oradan para aldığınızda, bir lira bile aldığınızda suçlu sayılacaksınız. Mahkum olacaksınız, hapse atılacaksınız. Siz
halbuki biz yani e, orada burs parası kasadan alır, bir çocuğun öğrencinin işini görür, sonra öbüründen alacağımızla onu kapatır. Yani o kasa açık bir kasadır yani.
işte yani bunların hepsini şirket üzerinden, defter üzerinden götürmeniz lazım. Yani bir taraftan çek yasasıyla, çek, karşılıksız çekte hapis cezasını kaldıracaksınız. Öbür tarafta kendi şirketinden, yani bilerek veya bilmeyerek, yanlış yaparak, doğru yaparak, alışkanlığınızla her neyse para aldığınızda mahkum olacaksınız. Bunu bu topluma anlatamazsınız deyip bitireyim.
Bu dosyayı tamamladığınız an Rota Haber'den ben alıntı yaparak bunu dosyalamak, gündeme getirmek isterim.
Bir de dört ay kaldı.
E, dört ay kaldı, onu da uyarıyorsunuz.
Tabii.
E, gripli gripli geldiniz ama formunuzdaydınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Hem Ertan Acar'a hem e, Ünal Tanık'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, yarın Sevgililer Günü aşk hakkında konuşacağız. Her şey hakkında da e, iyi akşamlar diliyorum.